Arkadaşlar, Minecraft'ta yeni bir ücretsiz pelerin görevi geliyor. Ücretsiz olacak arkadaşlar. Neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Tabii ki bu etkinlik aslında çok öncesinden başlamıştı ama sizin yapacağınız çok bir şey olmadığı için etkinlikle ilgili video çekmek istemedim. Çünkü şu an için bireysel olarak bir şey yapmanıza gerek yok. Bu videoyu çekiyorum ama videoyu çektiğim andan itibaren de bir şey yapmanıza gerek yok. Bireysel olarak sizin pelerini almak için uğraşacağınız, çabalayacağınız tek gün 14 Ekim tarihi arkadaşlar. 14 Ekim tarihi geldiğinde ya da o görev açıklandığında bir etkinlik ile pelerin alınacaksa zaten o gün canlı yayın yaparız. Eğer etkinlik şeklinde değil de tek bir görev yaparak alınacak bir şeyse video çekerim, sizlere yine de bunu belirtirim. Ama şu anda bir şey yapmanıza gerek olmadığı için videoyu da hemen erkenden çekmek istemedim arkadaşlar. Belki aranızda merak edenler vardır. Bakır golem pelerininin nasıl alınacağını merak edenler olduğu için ben en baştan aslında görevleri anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle 3 farklı görev sonunda pelerin alınacak arkadaşlar. Bakır pelerin 3. görevde verilecek. Birinci görev ise şu: dünyanın her yerinden hem Java kullanıcıları hem de Bedrock kullanıcıları toplamda survival modda, yani hayatta kalma modunda toplamda 75 milyon bakır golem spawn edecekler. Bu toplamda arkadaşlar. Ha şunu diyorsanız abi ben yetenekliyim, bir günde 75 milyon bakır golemi spawn ederim ve birinci görev biter diyorsanız tek başına uğraşın abi, onu bilemem ama bu sizin tek başınıza uğraşacağınız bir şey değil. Hatta hiç oyuna bile girmenize gerek yok arkadaşlar. Sizin yerinize başkaları toplamda 75 milyon bakır golemi spawn edecekler ki ben de oyuna girmiyorum. Yani ben de sırf bakır golem spawn edeyim de görevi bir an önce bitirelim diye uğraşmıyorum. Diyelim ki 75 milyon tane bakır golem spawn edilmedi. Zaten burada geliştirici muhtemelen 75 milyondan fazla spawn edildi diye açıklama yapar. İkinci göreve geçer. Hani 75 milyon tane bakır golem spawn edilmedi diye birinci görevi tamamlayamadık, kusura bakmayın pelerini veremeyeceğiz demeyeceklerdir herhalde. Muhtemelen orada evet 75 milyon hatta daha fazlasını spawn ettiler diye açıklama yapacaktır ve ikinci göreve geçilecektir. İkinci görevin ne olduğunu henüz açıklamadılar. Evet, pelerin görevinin de ne olduğunu açıklamadılar. Çünkü birinci görevin bitmesini bekliyorlar. İşte bugün birinci görev bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani 6 Ekim tarihinde birinci görev tamamlanmış oluyor. Tabi Minecraft Mojang, yani Minecraft'ın resmi X hesabından birinci görevin 3 Ekim tarihinde neredeyse %80 civarlarında tamamlandığına dair bir görsel paylaşmışlardı. Onu da ekranlarınıza getiriyorum. Bu görsele Baktığımızda artık neredeyse birinci görev tamamlanmış oluyor. Bugün ise ikinci görev açıklanacak. İkinci görevde de sizin bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani görevin ne olduğu, girsem mi girmesem mi, pelerini almak için bakayım mı diye düşünmenize gerek yok. İkinci görevde de hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Ben size zaten asıl yapmanız gereken görevi video çekeceğim. Eğer bir etkinlikse canlı yayın çekip canlı yayında birlikte görevi yapmaya, tamamlamaya çalışırız zaten arkadaşlar. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Bu etkinlikte neler kazanacağınızı da kısaca söyleyeyim. Birinci görev tamamlanırsa ister oyuna girin ister girmeyin herkesin envanterine Minecraft Bedrock kullanıcıları için şapka gibi bir şey verilecek. Yani bakır golem peluşu kafanızda duran bir şey. Bunu ücretsiz olarak alacaksınız, envanterinize yerleştirilecek. Java kullanıcıları ise Copper Chains isimli özel bir skin kazanacak arkadaşlar. Muhtemelen bu skin her yere düşer zaten. Yani bunu illa Mojang'ın vermesini beklemenize bile gerek yok. Hatta şu anda bile internette vardır abi. Java kullanıcıları bu skin'i elde edebilecekler. Bedrock kullanıcılar da muhtemelen internette skin paylaşan sitelerde bu skin'e sahip olurlar. Onu indirip Bedrock'ta da kullanırsınız diye düşünüyorum. İkinci görevin ödülleri de açıklandı ama ne olduğu hani görsel olarak belli değil. Minecraft Bedrock kullanıcıları için ayakkabı tarzı bir giyim eşyası verilecek. Minecraft Java kullanıcıları için ise yine bir skin hediye edilecek. Bunların görselleri henüz paylaşılmadığı için muhtemelen ikinci görev açıklandığında paylaşılır. O zaman belli olacak arkadaşlar. Ve son görev, yani üçüncü görev ödülümüz ise Minecraft Copper pelerin, yani bakır golem. Golem resmi olur mu bilmiyorum ama bakır pelerin olarak geçiyor. Şimdi bu bakır pelerinin ne olduğunun da görselinin ne olduğu da belli değil ama internette bazı kullanıcılar kendilerince bakır pelerini tasarlamışlar. Ekranlarınızda da bu pelerin tasarımlarını getiriyorum. Yani böyle olması da muhtemel olabilir. Belli değil arkadaşlar ama bu tarz bir pelerin hoş durur mu? Bunu da zaten yorumlar kısmında kendiniz belirtirsiniz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yani sizin yapabileceğiniz işlem 14 Ekim tarihinde başlayacak. Yani 14 Ekim tarihinde bir görev gelecek. Bu görevi kişisel olarak yapmak zorundasınız. Dünyanın her yerindeki herkes girecek oyuna ve yapacaklar arkadaşlar. O görevi kaçırırsanız pelerini de kaçırıyorsunuz. Bakın 14 Ekim tarihinde gelen görevi kaçırırsanız pelerini de kaçırırsınız arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Hepsi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.